Kendimi seviyorum. Kendime değer veriyorum. Bedenime, zihnime ve ruhuma şefkat gösteriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Her gün daha güçlü, daha mutlu ve daha dengeli oluyorum. Hayatımda sevgiye ve huzura yer açıyorum. Geçmişi bırakıyor, şu anın güzelliklerini kucaklıyorum. Kendimi affediyorum ve özgürleşiyorum. Hayat bana en güzel fırsatları sunuyor. Değerliyim, yeterliyim ve olduğum halimle muhteşemim. Bolluk, bereket ve sevgi benimle akıyor. Hak ettiğim sevgiyi ve mutluluğu kendime çekiyorum. Her gün daha da güçleniyorum ve ışığımı yaymaya devam ediyorum. Kendime güveniyorum ve iç sesimi sevgiyle dinliyorum. Hayatımda harika şeyler oluyor ve ben bunu hak ediyorum. Kendimi seviyorum. Kendime değer veriyorum. Bedenime, zihnime ve ruhuma şefkat gösteriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Her gün daha güçlü, daha mutlu ve daha dengeli oluyorum. Hayatımda sevgiye ve huzura yer açıyorum. Geçmişi bırakıyor, şu anın güzelliklerini kucaklıyorum. Kendimi affediyorum ve özgürleşiyorum. Hayat bana en güzel fırsatları sunuyor. Değerliyim, yeterliyim ve olduğum halimle muhteşemim. Bolluk, bereket ve sevgi benimle akıyor. Hak ettiğim sevgiyi ve mutluluğu kendime çekiyorum. Her gün daha da güçleniyorum ve ışığımı yaymaya devam ediyorum. Kendime güveniyorum ve iç sesimi sevgiyle dinliyorum. Hayatımda harika şeyler oluyor ve ben bunu hak ediyorum.